Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem ve allemel insane mâ lem ya'lem. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hayrul hadisi kitabullah ve hayrul hedyi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrul umuri muhtesatuhâ ve kullu muhtesetin bid'a ve kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen nafi'an ve elhakna bis salihin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli dostlar, bugünkü sohbetimde sizlere çocukların anne babaları üzerindeki hakları üzerinde durmak istiyorum. Değerli dostlar, anne babanın çocukları üzerinde hakkı olduğu gibi çocukların da anne babaları üzerinde hak, bir takım hakları vardır. Anne babalar çocuklarına Allah'ın verdiği bir emanet nazarıyla bakmalıdırlar. Ailevi sorumlulukları yerine getirmek, anne babanın kıyamet günü Allah huzurunda sorguya çekileceği bir emanettir. Nitekim Yüce Allah bu hususta şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Kendinizi ve çoluk çocuğunuzu yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyunuz. Değerli dostlar, İslam alimleri ayeti kerimede emredilen ateşten koruma işinin eğitimle olacağını belirtmektedirler. Yani aile fertlerine İslami terbiye verildiği takdirde onların hem dünyada hem de ahirette mutluluğa ulaşmaları sağlanmış olur. Böylece onlar cehennem azabından korunurlar. Nitekim sevgili Peygamberimiz de bu hususta şöyle buyurur. Hepiniz bir sürünün çobanı gibisiniz. Çoban sürüsünü koruduğu gibi siz de evlerinizde ve emriniz altındakileri cehennem azabından korumalısınız. Onlara dinlerini öğretmelisiniz. Öğretmezseniz mesul olacaksınız. Değerli dostlar, Çocukların anne babaları üzerindeki haklarını şöyle sıralayabiliriz. Birinci olarak insan evleneceği eşini dikkatli seçmesi gerekir. İkinci olarak çocuğuna güzel bir isim koymalıdır. Üçüncü olarak çocuğuna iyi bir terbiye ve eğitim vermelidir. Dördüncü olarak çocuğuna güzel muamelede bulunmalıdır. Beşinci olarak çocukları arasında eşit ve adil davranmalıdır. Altıncı olarak çocuğu evlilik çağına geldiği zaman çocuğunu evlendirmelidir. Değerli dostlar, insan evleneceği eşini dikkatli seçmesi gerekir. İslam'a göre çocukların anne babaları üzerindeki hakkı anne baba evlenmeden önce başlamaktadır. Yani kişi evleneceği ve neslini devam ettireceği eşini seçerken dikkatli davranması ve eşini itinayla seçmesi gerekir. Çünkü soyu, nesli ondan devam edecektir. Bu dünyada en değerli varlığı olan çocukları ondan dünyaya gelecek ve aynı zamanda da çocukların yetişmesinde annenin büyük rolü olacaktır. Anne çocuğuna hamile olduğu süre içerisinde yediğine, içtiğine ve bütün davranışlarına dikkat etmek zorundadır. Çünkü hamilelik dönemindeki annenin davranışları karnındaki çocuğuna mutlaka etki etmekte ve çocuk ona göre şekillenmektedir. O halde insan neslini devam ettireceği eşini itinayla seçtikten sonra çocuğun anne karnındaki yetişme sürecinde de azami dikkati göstermesi gerekir. Değerli dostlar, anne baba doğan çocuğuna güzel bir isim koymalıdır. Anne ve babanın çocuklarına karşı yapmaları gereken ilk vazifeleri yavrularına uygun ve güzel bir isim koymalarıdır. Zira isim kişi için çok önemlidir. Çünkü isim olarak seçilen kelime adı olduğu şahsa psikolojik, sosyolojik ve daha pek çok yönden etki etmektedir. Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de çocuklara güzel isim konmasını tavsiye etmiştir. Nitekim sevgili Peygamberimiz de bu hususta şöyle buyuruyor. Siz kıyamet günü kendi isimleriniz ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Öyleyse çocuklarınıza güzel isimler koyunuz.
Değerli dostlar, anne baba çocuğuna iyi bir terbiye ve eğitim vermelidir. Anne babalar çocuklarını sadece yedirmek, içirmek ve giydirmekle görevli değildir. Aynı zamanda onların iyi bir eğitim görmesini sağlamakla da sorumludurlar. Annenin çocukların eğitiminde büyük yeri ve önemi vardır. Zira aile çocukların ilk eğitim yeri olup eğitim ailede başlamaktadır. Çocukların eğitimi konusunda ilk etapta baba sorumludur. Babanın bu konudaki sorumluluğu ise Allah'a karşıdır. Bu sorumluluğunu yerine getirmeyen aile reislerinin kıyamet gününde en bedbaht ve hüsrana uğrayan babalar olacağı Kur'an-ı Kerim'de açıklanmaktadır. Kıyamet günü çocuklar anne babalarına ya şefaatçi ya da şikayetçi olacaklardır. Baba çocuklarına İslami terbiye verdiği takdirde onların sevaplarına aynen ortak olacak, böylece onların şefaatlerine mazhar olacaktır. Çocuklarına İslami terbiyeyi vermediği takdirde de bizim eğitimimizi niçin ihmal ettin, niçin cehennem ateşine girmemize sebep oldun diye şikayetlerine sebep olacaktır. Nitekim Yüce Allah bu hususta şöyle buyurmaktadır. Mallarınız ve evlatlarınız sizin için birer imtihandır. Büyük mükafat ise Allah katındadır. Değerli dostlar, çocuğun güzel terbiye edilmesi, çocuğun hayata mükemmel bir şekilde hazırlanmasıyla bütün mükellefiyetlerini ifa edebilecek şekilde yetiştirilmesiyle yerine getirilmiş olur. İslam'a göre bir babanın çocuğuna öğretmekle yükümlü olduğu temel bilgiler şunlardır. Birinci olarak itikat ve ibadetle ilgili temel bilgiler. İkinci olarak ahlak ile ilgili temel bilgiler. Üçüncü olarak insanlarla olan ilişkiler, yani adab-ı muaşeretle ilgili temel bilgiler. Dördüncü olarak da meslek eğitimidir. Değerli dostlar, anne baba çocuğuna güzel muamelede bulunmalıdır. Aile içinde anne babaların çocuklara güzel davranmaları, çocukların anne babaları üzerindeki haklarındandır. Çocukları dayakla terbiye etmeye çalışmak asla doğru bir davranış değildir. Anne babalar çocuklarını eğitirken onlara daima anlayış, sevgi, şefkat ve merhametle yaklaşmalıdırlar.
Çocuk kötü bir davranışı ilk defa yapınca onun kötü olduğu güzelce izah edilmelidir. Çocuk ısrarla tekrar aynı hatayı yapmaya devam ederse uygun bir şekilde cezalandırma yoluna gidilebilir. Değerli dostlar, anne baba çocuklar arasında eşit ve adil davranmalıdır. Anne babalar aile içerisinde bütün çocuklarına kız erkek, büyük küçük farkı gözetmeksizin eşit davranmalıdırlar. Bu eşitlik çocuklar için alınıp satılan maddi şeylerden tutun da bir öpücüğe varıncaya kadar her türlü ilgi ve ikramda gözetilmesi gerekir. Maalesef günümüzde bazı anne babalar çocuklarına karşı gerek sevgi ve ilgide, gerekse onlara aldıkları maddi şeylerde eşit davranmamaktadırlar. Özellikle erkek çocukların daha fazla sevilmesi ve kız çocukların hor görülmesi ülkemizde yaygın bir yanlış davranıştır. Bu yanlış davranışın sonucu olarak da çocuklar birbirlerine karşı haset ve kin beslemekte ve böylece aralarındaki sevgi ve saygı ortadan kalkmaktadır. Numan bin Beşir radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre o şöyle anlatmaktadır. Babam bana malından bir şeyler hibe etmek istiyordu. Annem Amra bintu Ravaha bu hibeye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şahit kılmazsan kabul etmeyiz dedi. Bunun üzerine babam bana yaptığı hibeye şahit kılmak için beni de alarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gittik. Durumu öğrenen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka çocuklarında var mı diye babama sordu. Babamın evet cevabı üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı şekilde bütün çocuklarına hibede bulundun mu diye sordu. Babam hayır deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan korkun ve çocuklarınız arasında adil davranınız buyurmuştur.
Babam oradan hemen ayrıldı ve hibeden vazgeçti. Değerli dostlar, bu olaydan da açıkça anlaşıldığı üzere çocuklar arasında eşit ve adil davranmak çocukların ebeveyni üzerindeki haklarındandır. Bazı İslam alimleri çocuklar arasında eşit davranmak sadece maddi konularda değil, bir öpücüğe varıncaya kadar her şeyde şarttır demişlerdir. Değerli dostlar, burada konuyla ilgili başka bir anekdotu sizlere sunmak istiyorum. Nitekim Hazreti Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre bir adam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında otururken oğlunun bir yanına gelir. Adam oğlunu öperek dizinin üstüne oturtur. Az sonra aynı kişinin küçük kızı gelir. Adamcağız kızını öpmez ve önüne oturtur. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaparak aralarında eşit davranıyor musunuz diyerek adamı kınar. Değerli dostlar, anne baba çocuğu ergenlik çağına gelince çocuğunu evlendirmelidir. Gerek Kur'an gerekse Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gençlerin ve yetimlerin buluğ çağına erişince evlendirilmelerini emretmektedir. Evlenme ve evlendirme işi çocuğa verilecek ailevi terbiyenin en önemli bir meselesi, bir parçasıdır. Esasen ebeveynin çocuğuna vereceği ideal manadaki temel eğitimi ve vazifesi, buluğa eren gencin vakit kaybetmeden bir iş sahibi kılınarak evlendirilip müstakil bir yuvaya kavuşturulmasıyla noktalanmaktadır. Evlenen genç artık müstakil, mükellef bir fert ve bir aile reisi olmuştur. Artık o, ailesinin ve cemiyetinin sırtında bir yük olmaktan çıkmış, sorumluluk sahibi bir fert haline gelmiştir. Böylece anne babanın çocuğuna karşı görevleri de tamamlanmış olmaktadır. Değerli dostlar, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerinize olsun. Hoşça kalın değerli dostlar.